Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını 15. bölüm çekimleri bugün Yalı'da devam ediyormuş. Sette Mert Ramazan Demir de görülmüş. Arkadaşlar, Yalı Çapkını ile ilgili en yeni haberlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Bu tarz video ve fotoğrafları beğeniyorsanız kanalımı izleyin. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.